Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi on ikinci sınıfta atom altı parçacıkların örnek sorularına geçecek olursak demiş ki birinci sorumuzda güçlü çekirdek kuvveti ile ilgili hangisi doğrudur? Şimdi güçlü çekirdek kuvveti neydi arkadaşlar? Atomun çekirdeğindeki parçaları, yani oradaki proton, nötron ve o proton, nötron oluşturan işte kuarkları, hadronları, leptonları dediğimiz o grubu, yani çekirdekteki parçaları bir arada tutmaya yarayan, doğadaki en güçlü olan ve en kısa mesafede sadece çekirdek boyutunda geçerli olan kuvvetti. Dolayısıyla kısa menzilli miydi? Evet, sadece çekirdek boyutunda geçerliydi. Nötron ve protonu çekirdekte tutmakla mı görevliydi? Evet, görevi neydi? Çekirdekteki o proton ve nötronlar bir arada tutmaya çalışırdı. Çünkü çekirdekteki protonlar elektriksel kuvvetle ne yapıyordu? Birbirlerini itiyorlardı. İtmelere rağmen çekirdeğin dağılmadan durmasını sağlayan kuvvetti. Ve doğadaki en güçlü temel kuvvet midir? Evet, en güçlü olan temel kuvvet güçlü nükleer kuvvet veya diğer ismiyle güçlü yeğin kuvvet veya güçlü çekirdek kuvveti diyebiliriz. İkinci sorumuzda demiş ki özellikler hangi temel kuvvete ait? Doğadaki kuvvetlerin en zayıf bitti. En zayıfı neydi arkadaşlar? Kütle çekim kuvvetiydi. Kütle çekim kuvvetiydi. Ha, görevi neydi? Gezegenleri, galaksileri, yıldızları bir arada tutmaya mı yarıyordu? Evet, sonuçta kütle çekim kuvveti zayıf bir kuvvet olduğu için ancak büyük kütlelerde etkisi daha dikkate alınabilecek değerdeydi. Üçüncüsü demiş ki yukarıda verilen atom altı parçacıkların hangileri yeğin çekirdek kuvveti aracıyla etkileşime girer? Yeğin çekirdek kuvveti dediğimiz kuvvet neydi arkadaşlar? Güçlü çekirdek kuvveti, yani güçlü nükleer kuvveti. E, güçlü nükleer kuvvetle etkileşimde olanlar nelerdir arkadaşlar? Güçlü çekirdek kuvvetiyle etkileşim olan çekirdekteki parçalardı. E, çekirdekteki parçalar kimlerdi? Hadronlardı arkadaşlar. Yalnız lepton sınıfı ne yapıyordu? Leptonlar güçlü çekirdek kuvvetiyle etkileşime girmiyorlardı. Ne yapıyorlardı bunlar? Bunlar çekirdeğin dışındaki parçalardı. Yani leptonlar güçlü nükleer çekirdek yeğin kuvvetle ne yapmaz? Etkileşime girmez. Fotonlar, fotonlar her türlü kuvvetle ne yapar? Etkileşime girerler. bir ve iki olacaktır arkadaşlar. Hangileri mezondur? Mezonlar neydi arkadaşlar? Hatırlarsanız. Mezonlar dediğimiz grup ne oluyordu? Çekirdekteki o güçlü nükleer kuvvetle etkileşime giren maddesel parçacıkları bir arada tutmakla görevli olan orta ağırlıktaki gruptu. Ne yapıyorduk bu mezonlar? Alan grubuydu. Alan parçacığıydı. Spinleri neydi? Spinleri, mezonların spinleri arkadaşlar sıfırdı. Şimdi piyon ve kaon bunların en çok bilinendir. Şimdi mezondan zaten şu onlardan bulabilirsiniz ama tutup da elektronda da on var. O zaman elektron da mezon grubu demeyin. Niye? Çünkü elektron nedir arkadaşlar? Elektron zaten şöyle kabaca düşündüğünüz zaman çekirdeğin neresindedir? Çekirdeğin dışındadır. E çekirdeğin dışındaysa çekirdekle etkileşime girmez. Çekirdekteki güçlü nükleer kuvvet o elektron üzerinde etkisi yoktur. Dolayısıyla elektron neydi arkadaşlar? Elektron bir lepton grubundandı.
Yukarıda verilen atom altı parçacıklardan kaç tanesi baryondur? Şimdi baryon neydi arkadaşlar? Çekirdekteki parçalara hadronlar diyorduk. Hadronlar da baryonlar ve mezonlar diye ikiye ayırıyorduk. Mezonlar neydi? Yukarıda bahsettiğimiz şeydi. Alan parçacıklarda oradaki çekirdekteki maddesel parçacıkları bir arada tutan kuvvet görevi gören kuvvet taşıyıcı parçacıklar alan parçacıklardı. Baryonlar da neydi? Baryonlar da çekirdekteki maddeyi oluşturan madde parçacıklardır. En önemlileri nedir? En önemlileri proton, nötrondur. Elektrona sakın aldanma. Elektron çekirdekte değil. Bu lepton grubu. Sonra o baryon grubunda neler vardır arkadaşlar? Baryon grubunda lambda, sigma, ksi, omega gibi sigma, omega gibi baryon grubuna girer. Ama işte şuradaki kaonu da ne yapmayacağız? Düşmeyeceğiz. Piyon ve kaon dediğimiz şeyler nelerdi arkadaşlar? Piyon, kaon bunlar mezon grubuydu. Mezondu bunlar. Elektron ise neydi? Elektron ise lepton grubuydu. Baryonlar neler? Proton, nötron, lambda, sigma, ksi, omega. Bilinen baryon grupları olarak en çok karşımıza gelen bunlar. Atom altı parçacıklardan kaç tanesi lepton? Hmm, lepton düşünüyoruz. Lepton neydi arkadaşım? Lepton neydi? Çekirdekte olmayan, çekirdekle etkileşime girmeyenlerdi. Sonuçta çekirdekle etkileşime girenlere ne diyorduk? Hadronlar diyorduk. Etkileşime girmeyenlere leptonlar diyorduk. Hadronlar, güçlü nükleer kuvvetle etkileşime girmeyen leptonlar. Bir de neydi? Foton vardı. Üç temel parçaya ayırıyorduk atom altı parçacıkları. İşte hadronlar neydi? Çekirdekte etkileşime girenler, çekirdekte olanlar. Bunlar da ne yapıyorduk? Baryon ve mezon diye ikiye ayırıyorduk. Baryonlar ve mezonlar diye ikiye ayırıyorduk. Leptonlar da çekirdekte etkileşime girmeyen. Çekirdekle etkileşime girmeyenler deyince aklıma ne geliyordu? Elektron geliyordu. Aa, evet, elektron vardı. O çekirdeğin dışındaydı. Çekirdeğin içinde çekirdekteki bir parçacık değildi. Elektron aklıma gelince oradan tem otoyolu aklıma gelecekti. E, tem otoyolundan ne yapacağım? Tau, elektron, miyon. Bir de bunların neleri vardı? Nötrinoları vardı. O zaman lepton grubu neydi? Bu altı tanesiydi. Yani elektron, tau, miyon. Bir de bunların elektron nötrinosu, tau nötrinosu, miyon nötrinosu vardı. Ama işte proton çekirdekteydi. O baryon grubuydu. İşte nötron çekirdekteydi. O baryon grubuydu. Sigma çekirdekte, o da baryon grubudur. Elektron, tau ve miyon da nedir? Lepton grubudur. Hani bunu sürekli tekrar ediyorum arkadaşlar. Hani mantığını kavrayın diye. Yani sürekli aynı şeyi sürekli sürekli söylemiş gibi oluyorum ama işte mantık otursun. Hani çünkü biraz ezber bir konu olduğu için hani ezberlememizin yöntemi olarak düşünebilirsiniz. Yukarıda verilen hangisi lepton grubuna ait özelliklerdendir? Şimdi lepton neydi? Düşünüyoruz. Çekirdekte olmayanlardı. Yani güçlü nükleer kuvvetle etkileşime girmeyen parçacıklardı. E, aklıma gelince elektron aklıma geliyordu. Oradan tem otoyolu diyordum. Tau elektron miyoydu. Bunlar nasıl parçacıklardı? Bunlar madde parçacığıydı.
Parçacığı. Çünkü elektron biliyorum, orada maddesel bir elektron var yani. O zaman bunlar madde parçacıklardır. Madde parçacıkları olduğu için spinleri nedir? bir bölü ikidir. Zayıf çekirdek kuvvetiyle etkileşirler mi? Evet, güçlü dışında her şeyle etkileşirler. Yüklü oldukları zaman hani nötrinolar yüksüzdür de yüklü olan parçacıklar da ne yapar? Elektromanyetik kuvvetle etkileşir. Zayıf çekirdek kuvvetiyle etkileşir. Zaten bütün parçacıklar kütle çekim kuvvetiyle ne yapıyor? Etkileşiyor. Bir tek bu leptonlar güçlü nükleer kuvvetle etkileşime girmiyordu. Çekirdekte bulunmuyordu bunlar yani. Hangisi fotonlara aittir? İşte bir de üçüncü sınıfımız vardı, foton. Foton neydi? Kütlesi yoktu. Durgun kütlesi yoktur yani. Yüksüzdürler ve spinleri nedir arkadaşlar? birdir. Yani spini bir demek ne demektir? Bu da bir alan parçacığıdır. Alan parçacığı. Yani o da elektromanyetik kuvvete aracılık eden alan parçacığıydı fotonumuz. Üçü de doğrudur. Bu soruları bu tabloya bakacağız. Diyor ki hangisinin spini bir? Spini tam sayı olması için bir kere ne olması lazım? Alan parçacığı olması lazım. Alan parçacığı. Alan parçacıklarda nelerdir? Bir fotondur. Zaten fotonun spini birdir. Yani bir numaradır. Başka alan parçacığı olanlar neler vardı arkadaşlar? Başka alan parçacığı mezonlar vardı. Yalnız mezonların genel spinleri nedir? Spinleri genellikle sıfırdır arkadaşlar. Hani spini bir olan mezon da vardır ama bizim bildiğimiz işte piyon veya K, pi mezon veya K mezon dediğimiz piyon ve kaonun spini nedir? Sıfırdır. Spini bir olan nedir? Sadece fotondur. Hangileri lepton grubunda yer alır? Hmm, ne diyorduk lepton arkadaşlar? Lepton, lepton çekirdekte olmayan. Sonuçta atom altı parçacıklara hadronlar, leptonlar ve foton diye sınıflıyoruz. Hadron çekirdekte olanlar, lepton çekirdekte olmayan, etrafında yörüngede olan. Yani kim? Elektron. A elektron, tem otoyolu, tau, miyon. Elektron, tau ve miyon. Bir de bunların nötrinoları var. O zaman bakıyorum hangisi? Miyon, evet bir leptondur. üç. Tau bir nötrondur. Piyon değildir. Hani sonuçta şey, sigma, proton, elektron. Evet, elektron da bir nötrondur. Bir de bunların neleri var zaten? üç tanedir. Elektron, tau, miyon. Tem otoyolundan aklımıza geliyor. Elektron, tau ve miyon. Bir de bunların nötrinoları vardı. Yani elektron nötrinosu, tau nötrinosu, miyon nötrinosu ki burada o nötrinoları vermemiş. Hangileri diyor? Hadrondur diyor. Şimdi hadron neydi arkadaşlar? Hadron çekirdekte olandı. Ama çekirdekteki hangisi hem baryon hem mezon? Hadron demek baryon ve mezonların birleşimi. Zaten hadronda ne yapıyoruz? Kendi içinde maddeyi oluşturanlara baryon diyoruz. Onları bir arada tutan o alan parçacıklarında ne diyoruz? Mezon grubu diyoruz. O zaman foton nedir arkadaşlar? Foton o atomun içinde bile bulunmaz. Onu geç, o gitti. Nötron bir baryondur. O zaman baryon olduğu için de hadron grubuna girer mi? Girer. Evet. Miyon dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Miyonu zaten dikkat edin lepton grubunda almıştık. Onu geç. Miyon olmaz. Tau lepton grubuydu. Elektron lepton grubuydu. Onları bir dışarı at. E geriye kalan ne var? İşte prot nötron var. Foton da zaten orada değildi. E nötron, proton. Sonra Kaon, piyon. İşte K mezon, Pi mezon dediğimiz bunlar da mezon grubuydu. Yani onlar da hadron grubuna giriyor mu? Evet giriyor. Yani iki, beş, altı, yedi ve dokuz diyebiliriz. Hangilerinin demiş spini bir bölü iki veya üç bölü iki olabilir? Şimdi spini bir bölü iki, üç bölü iki gibi olan parçacıklara ne diyorduk? Spini tam sayı olan sıfır ve bir olan tam sayı olanlara alan parçacığı diyorduk. Bunlar alan parçacığıydı. Yani kuvvet taşıyıcı parçacıklardır. Kuvvet için etkili olan, onları bir arada tutmak için gerekli olandır. bir bölü iki, üç bölü iki olanlarda neydi arkadaşlar? Madde parçacığıydı. Madde parçacıkları. E madde parçacıkları kimlerdir? Çekirdekte olanlara baryon deriz. Ha, çekirdekte olmayan madde parçacıklarda işte elektron gibi, müyon gibi, tau gibi onlar da leptondur. Yani adam bana neyi soruyor? Baryon ve leptonları soruyor. Peki baryon ve lepton olan ne var? Nötron, bir baryon var. Evet, tau, elektron ve müyon dediğimiz lepton grubu olduğu için onlar da var. Yani bunlar da lepton grubu üç, dört ve sekiz. Bunlar zaten lepton. Peki piyon ve kaon bunlar mezondu. Onları çıkar. Mezonlar çünkü alan parçacığıdır. Madde parçacığı değildir. Yani spinleri. O zaman geriye ne kaldı? Sigma ve proton olan iki, altı, yedi. Bunlar da ne? Bunlar da baryon. Dolayısıyla spinler bir bölü iki, üç bölü iki olan nedir? iki, üç, dört, altı, yedi ve sekiz nolu parçalardır diyebiliriz arkadaşlar. Aşağıdakilerden kaç tanesi lepton değildir? Peki biz lepton olmayanları bulmaktansa lepton olanları bulalım, çıkaralım. Leptonlar neydi? Çekirdekte olmayandı. Ne vardı? Elektron vardı. Tem otoyolu vardı. Yani ne diyorduk? Tau, elektron ve miyon. Tem otoyolundan aklımıza geliyordu. Bir de bunların her birinin neyi vardı? Nötrino. Tau nötrinosu, elektron nötrinosu ve miyon nötrinosu. O zaman elektron, elektron nötrinosu, miyon ve tau nedir? Bunlar leptondur. Hangisi lepton değildir? Sadece şurada piyon lepton değildir. Hatta piyon ve kaon dediğimiz nedir? Pi mezon ve K mezon dediğimiz. Yani bunlar nelerdir? Bunlar mezondur bu. Yukarıdakilerden kaç tanesinin spini sıfırdır? Spini sıfır olması için ne olması lazım? Spini sıfır arkadaşlar bir kere foton evet bir alan parçacığı olacak. Yani spini tam sayı olduğu için bize alan parçacığını soruyor. Alan parçacığı yani etkileşim kuvvet taşıyıcı parçacıklardan bahsediyor. E, alan parçacığı olan kim vardı? Bir foton vardı ama fotonun spini neydi? Spini birdi. Bir de alan parçacığı olarak neler vardı arkadaşlar? Mezonlar vardı. O taşıyıcı kuvvet hani sonuçta görevi ne? Kuvveti taşımak, bir arada tutmak. Yani kuvvet için görevli olan, enerji ve momentum taşıyan alan parçacıklar, mezonlar vardı. E mezonlarda nelerdi bilmemiz gereken? K mezon ve Pi mezon. Yani piyon ve kaon.
Kaon. O zaman piyonun spini sıfırdır. Kaonun spini sıfırdır. Nötron zaten bir baryondur, madde parçacığıdır. Proton zaten bir baryondur, madde parçacığıdır. Madde parçacığı olduğu için spinleri bir bölü iki, üç bölü iki kesirli olacak. Foton evet bir alan parçacığıdır. Onun da spini tam sayıdır ama fotonun spini nedir arkadaşlar? Fotonun spini birdir, sıfır değildir. Yani sadece piyon ve kaon, yani mezonu sormuş bize. Kaç tanesi baryondur? Baryonlar neydi? Hadron oluşturan, yani güçlü çekirdek kuvvetinin etkileşen, yani atomun çekirdeğinde olan ve maddeyi oluşturan parçacıklardı. Ha, proton, nötron ne yapıyor? Bizim ilk aklımıza gelenler. O zaman bir kere şunları ele, elektron değil, elektron lepton grubu çekirdeğin dışında. Hatta elektronu yakaladıysan lepton grubundan neyi yakalayabilirsin? Leptonlara tem otoyolu diyorduk. Elektron, tau ve mio. Elektron, tau ve mio zaten nedir? Leptondur. Foton zaten atomun çekirdeği, hani atomun içinde bulunan bir parçacık değildir. O zaman baryonlar neler var? Proton ve nötron ilk aklımıza gelen ama ne yapmış? Burada aldatmaca yapmış. Proton nötronu hemen koymamış. E, proton nötron dışında karşımıza gelen baryonlar neydi? Lambda, sigma, ksi, omega dediğimiz, yani sigma, omega, ksi, lambda, bunlar da nedir? Baryondur. Piyon dediğimiz nedir? Pi mezon ve K mezon olduğu için bu da mezon grubudur zaten. Onu da geçelim. Yani kaç tanesi baryondur? İki tanesi baryondur ancak. Sigma ve omega dediğimiz. Evet, yüz yirmi yıldan önce atom oluşturan yapı taşları nelerdi? Eskiden ne diyordu atomda? Çekirdekte proton, nötron, yörüngede elektron, bitti. Atom bu kadardı. Yani proton ve elektrondan bahsediyorduk. Yani kuark neydi? yirminci yüzyıldan önce kuarklar falan diye bir şeyler yoktu. O kuark dediğimizde nedir arkadaşlar? İşte temel parçacık olmayan o baryon ve mezonların daha alt yapı taşıdır. Onu ileride yine bahsedeceğiz, göreceğiz konu olarak. Hangisi atom altı parçacık grubundadır? Atom altı parçacıklar ne yapıyorduk? Üç gruba ayırıyorduk. Ne diyorduk? Hadronlar, leptonlar ve foton. Hadronlar da çekirdekte olan parçacıklar, güçlü nükleer kuvvetten etkileşen parçacıklardı. Bunlar da ne yapıyorduk? Baryon ve mezon olarak maddeyi oluşturan ve onları bir arada tutmak için gerekli olan alan parçacığıydı. Leptonlar da madde parçacığıydı ama çekirdekte olmayan dışarıda olan. Foton da zaten atom bir alan parçacığıydı ama atomla etkileşime girmiyor. Sonuçta ışık hızıyla, yani herhangi bir referans sisteminde zaten sabit olarak bulunmuyor o foton. Yani üçü de nedir? Atom altı parçacık grubudur. Hangileri mezonların özelliklerindendir? Piyon ve kaon çeşitleri vardır. Evet, doğru. Leptonlardan ağır, baryonlardan hafiftir. Evet, zaten mezon demek orta ağırlık demekti. Dolayısıyla baryonlara göre daha hafif, leptonlara göre de ağır. Çünkü leptonlar zaten temel parçacık.
Spinleri sıfır ve birdir. sıfır veya birdir. Evet, mezon neydi? Bir alan parçacığı. Alan parçacığı olduğu için spinleri tam sayıdır. Genelde spinleri hani nedir? Sıfırdır ama spini bir olan da var mıdır? Evet, spini bir olan mezon grubu da vardır. Yani mezon sadece piyon ve kaon olarak düşünmeyin. Daha farklı mezon gruplarımızda ne var? Var arkadaşlar. Yani eta var, fi var gibi psi dediğimiz mezon grupları var. Ama bunları bilmemize gerek yok. Bize en çok sorulan karşımıza hani müfredatta, milli eğitim müfredatta bize soracakları piyon ve kaon. Yukarıda verilen atom altı parçacıklardan hangileri baryondur? Baryon neydi arkadaşlar? Çekirdekte olan maddeyi oluşturan. Yani proton, nötron. Foton, o, onu geç zaten. O atomla alakalı değil. O zaten hiçbir yerde sabit bulunan bir şey değildir. Peki kısi dediğimiz şey nedir? Kısi dediğimiz arkadaşlar ne olacaktır? Hatırladınız mı kısıyı? O da nedir? O da bir baryondur. Sonuçta baryonları şöyle düşünün. Proton, nötron, aklınıza kalsın diye bir daha tekrar edeyim. Proton, nötron, lambda, lambda, sigma, kısi, omega. Bunlar karşımıza gelen nedir? Baryon çeşitleridir arkadaşlar. Bizim proton, nötronu öncelikle bilmemiz yeterli. Ha, çok ayrıntılı sorarlar mı? Atıyorum işte buradaki kısıydı, omega'ydı, sigma'ydı, lambda'yı pek zannetmiyorum soracaklarını ama aklınızda bulunsun. Yukarıdakilerin hangisi baryonların özelliğiydi? Baryon çekirdekte olan maddeyi oluşturan parçacıklar. Maddeyi oluşturdukları için spinleri bir bölü iki, üç bölü ikidir. Madde parçacıklarıdır. Baryonlar ağır parçalardır. En hafifi zaten neydi? En hafifi protondu. Diğerleri protondan daha ağırdır. Mezonlardan daha ağırdır. Evet, mezonlar çünkü orta sınıftır. Yani baryonlar en ağırı, sonra mezonlar, sonra da leptonlar. Yani üçü de doğru ifadelerden. Hangisi madde parçacığıdır? E maddeyi oluşturan. Maddeyi oluşturanlar neydi arkadaşlar? Çekirdekte hadron grubundaki baryonlar maddeyi oluşturuyordu. Mezonlar alan parçacığıydı. O çekirdekteki maddeyi oluşturan parçacıklar ne yapıyor? Bir arada tutmakla görevli olan parçacıklardı. Leptonlar da çekirdeğin dışındaki maddeyi oluşturan madde parçacıklarıdır. Yani iki ve üç nedir? Maddeyi oluşturan parçacıklardır. Hangileri etkileşim parçacığıdır? Yani madde değil de o maddeyi bir arada tutmak için kuvvet taşıyıcı parçacıklar, etkileşim parçacığı. Ne? Foton etkileşim parçacığıdır. Mezonlar da çekirdekte etkileşim parçacıklarıdır. Leptonlar ise nedir? Leptonlar arkadaşlar maddeyi oluşturan, elektron diyoruz zaten. Elektron ne? Bir tanecik, yani bir madde oluşturan parçacık. Bu da madde parçacığıdır. Yani iki değildir. bir ve üç denizde olacak.
Hangisi leptondur? Leptonlar neydi? Hmm, çekirdekte olmayan, güçlü nükleer kuvvetle etkileşmeyen, maddeyi oluşturan parçacık. Yani kim? E, elektron aklıma geldi. Elektron çekirdekte değilse bu adam elektrondur. Elektrondan kimi kodladım? Tem'i kodladım. Tem'den aklımıza ne geldi? Tau, elektron, miyo. Bir de bunların neleri vardı? Nötrinoları vardı. O zaman lepton grubu zaten fazla kalabalık değil. altı tanecik leptonumuz var. Tau var. Elektron var. E bir de ne var? Miyon var. Yani bunların içinden hangisidir? Miyondur. Hangisi baryon? Baryon neydi baryon? Çekirdekte olan, hadron grubunda olan, işte baryon ve mezon diye ikiye ayrılan hadron grubu, çekirdekte maddi oluşturan parçacıklar. E çekirdekte maddi oluşturan parçacıklar deyince aklıma ne geliyor? İşte proton, nötron, lambda, sigma, kasi, omega, yani proton geliyor. Bir kere elektron, tau, işte miyon, miyon nötrinosu, bunlar lepton grubu zaten. Kaon ve piyon dediğimiz şey de nedir? Mezon grubudur. Bu da mezondur. Proton da baryondur. Hangisinin spini sıfırdır? Spini sıfır, spini tam sayı olacaksa bu adam ne olması lazım? Spini tam sayı olması için alan parçacığı olması lazım. Alan parçacığı. Yani madde parçacığı olmayacak. E alan parçacığı olanlar nelerdi? Mezonlardı. Pi mezon, K mezon. Bir de foton da alan parçacığıydı. Ama fotonun spini nedir arkadaşlar? Fotonun spini birdir. Piyon ve kaonun spini ise nedir? Sıfırdır. Yani spini sıfır olan kimdir? Denizli bir ve iki piyon ve kaon. Yani pi mezon ve K mezon. Hangilerinin spini bir bölü iki veya üç bölü ikidir? E spini bir bölü iki, üç bölü iki demek ne demektir arkadaşlar? Ha, madde parçacığını istiyor benden. Hangisi madde parçacığı diye soruyor. E, leptonlar evet madde parçacığıdır. Mezonlar hı, çekirdektedir ama bu madde değil. Bu maddeleri bir arada tutan alan parçacığı geç. Baryonlar evet baryonlar da çekirdekteki oluşan, çekirdeği oluşturan madde parçacıklarıdır. Yani bir ve üç cevabımız Denizli olacaktır. Yukarıda verilen hangilerinin spini bir? Spini bir olan arkadaşlar nedir? Spini bir olan sadece fotondur. Yani Bursa'dır. Tau nötrinosu zaten lan nötrino, tau, tem, tem otoyolu. Aa, bu lepton. E, bu lepton olduğu için bu te, madde parçacığı zaten. Madde parçacığı olduğu için bunun spini zaten nedir? Tam sayı olamaz ki. Ya bir bölü ikidir ya üç bölü ikidir yani. Omega, e, proton, nötron, sigma, lambda, kısi ve omega. Bu ne? Bu baryon. E, bu da baryon olduğu için bu da madde parçacığı. Bunun da spini bir bölü iki, üç bölü iki, bir buçukluk sayı olmak zorunda. Tam sayı olamaz. Yani spini bir olan kimdir burada? Sadece fotondur.
Aşağıdaki parçacıkların hangisinin spini kesirli değer alamaz? Hmm, kesirli değer derken bir bölü iki, üç bölü ikiden diyor. Yani diyor ki hangisi diyor madde parçacığı olamaz diyor. Değer alamadığına göre hangi değer alacaktır? sıfır veya bir alacak diyor. O zaman sıfır ve bir olan ne? Alan parçacığı diyor. Hani bana buradan bir alan parçacığı soruyor. E, alan parçacığı olan nedir? Fotondur ya da nedir? Mezondur. Pi mezon, K mezon. Piyon veya kaon. Bize sorduğu bu. E burada şıklarda hangisi var? Foton. Foton işaretleyeceğiz. Sonuçta proton, omega, müyon, işte bunlar ne? Proton ve omega dediğimiz baryon. Elektron ve müyon da zaten lepton. Bunlar ne? Madde parçacığı. Bunların spinleri nedir? Kesirlidir. Yukarıda özellikler verilen parçacıklardan hangisidir demiş. Elektromanyetik kuvvet ile etkileşime girer. Spini bir, aa, spini biri bulunca zaten hemen yapıştır ama gerek yok. Devam edeyim hadi, bulamadığımızı düşünelim. Madde içinde bulunmaz. Yani atomu oluşturan temel parçacıklar içinde değildir. E, madde içinde bulunmayan kimdir? Fotondur. Foton hiçbir yerde durmaz ki. Foton ne yapıyor? Işık hızıyla hareket ediyor. Hiçbir referans sistemine göre ne yapıyor? Durgun kabul edilemiyor. Hiçbir yerde olmuyor. Elektromanyetik kuvvetin işte alan parçacığı, taşıyıcı parçacığı elektromanyetik kuvvetle etkileşime giriyor. Spini bir, yani bu bahsettiği nedir? Bu bahsettiği fotondur. Yani cevabımız ne olacak? Ceyhan olacaktır. Evet arkadaşlar, örnek sorularımızı da buradan çözdük. Atom altı parçacıkların bu kısmını bitirdik. Bir sonraki dersimizde diğer devam edeceğiz atom altı parçacıklara. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı da unutmuyoruz.